Şimdi sırada avokado çekirdeğini filizlendirme var. Bunun üstündeki katmanı soydum. Şu an şu şekilde dikkat edin, kırılabilir. Bunu da aynı mango çekirdeğinde yaptığımız gibi çıt çıt poşet lazım. Su lazım içini nemlendirmek için ya da siz halledersiniz onu. Bir şekilde içinin nemli olması lazım. Bir şekilde suyu doldurun. Şöyle şöyle şey yapın. Fazla da alırsınız. İçi biraz nemlendi. Şimdi çekirdeğini de peçetenin içine sarıyorum. Şöyle. Birden fazla filizlendirme yöntemi var. Şimdi peçeteyi ıslatıyorum. Nemli kalsın diye ve çekirdek o nemi emsin ve filizlenmek için bir ortam bulsun diye. Mango çekirdeğiyle aynı gün çekiyorum. Hani üstüm başım kıyafeti falan aynı. Hatta o da burada. Neyse. Tamam, avokado <laughs> konuşamadım. Avokado çekirdeğinin şeyi de hazır. Biraz da şöyle içten sulandıralım. Birkaç gün şey olacak, sonra ufaktan bir şey olduktan sonra bunu suya koyacağız. Mango çekirdeğinden hariç. Neyse. Sizi ben güncellemeye çalışacağım. Bugün ikisi için de birinci gün. Bye.